Seyhan Belediyesi ilçede faaliyet gösteren otuz altı amatör futbol kulübüne üç yüz yirmi iki bin beş yüz liralık nakdi yardımda bulundu. Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde gerçekleşen törende konuşan Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay, sporun önemine değindi.
Beden sağlığı, ruh sağlığı, dayanışma, kardeşlik, yani aklımıza gelen aslında her türlü iyi vasıfların bir arada olduğu bir şey spor. Yoksa zaten spor olmaktan çıkar. Her bir kişi burada, her biriniz yanınızdaki kişiyle beraber bir şeyi paylaşıyorsunuz. Birlikte bir amaca gidiyorsunuz. Ve bu amaç aslında topyekün ülke amacına dönük olduğu zaman zaten bu ülke çok farklı bir alana gider. Basit gibi geliyor bize ama yani ben tekrar ifade edeyim. Bir insan spor yapmakla, hele hele bunu bir takım içerisinde yapmakla çok fazla şey kazanıyor, kazanacak da. Önümüzdeki günlerde bunun önemini daha fazla göreceğiz. Mesela bir toplumsal sakatlık, toplumsal sıkıntılarımızdan bir tanesi olan uyuşturucu konusunda çok ciddi bir önleyici rolü var sporun.
Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Sekreteri Ergin Ulun ve Türkiye Spor Yazarları Derneği Adana Şube Başkanı Kerim Hoşfikirer de spora ve sporcuya verdiği önemli desteklerden dolayı Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'a teşekkür etti. Çukurova Pres Havuzlu Bahçeler Spor Kulübü Engin Kamber de takımlarının formasını takdim etti.
Herkese teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.